Eğer sen de günlük olarak binlerce puan kazanmak istiyorsan ve bunun nasıl yapılacağını öğrenmek istiyorsan sana anlatacağım. iki iş modeli sayesinde hem affiliate marketingden hem de ebay dropshippingler neredeyse en düşük sermayelerle nasıl kendi finansal özgürlüğünü kazanacağını anlatacağım. Belki hayatının sonuna kadar hep senin için çalışacağım. Burada görmüş olduğun gibi bazı günler 16000, 7500, 500 puan, 2000 puan, 3000 puan her gün düzenli olarak gelir gelmekte ve bunu otomatik olarak yap hay zekayı yapmakta. Herkese selam arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan hemen yapmamız ve bilmemiz gereken olaya göre iki, iki iş modeli anlatacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi eBay dropshipping dükkanlarında günlük yüzlerce pound para, para gelmekte. Diğer sayfaya geçtiğinde aynı şekilde yine aynı şekilde affiliate sisteminde de bu ortalama olarak baktığınızda 30 günde 4000 dolar neredeyse tüm zamanlarda 62 bin dolara yakın sadece bir iş çalışma yeri bana bu parayı ödemekte. Peki bundan nasıl olmakta? Anlatıldığı kadar kolay mı? Ya da ben yapabilir miyim diyorsanız bu video tam size göre. 2025 bizim yanımız olsun. Neden başka olan için çalışalım ki? Eğer bunu doğru bir şekilde gerçekten emek vererek yaparsak alacağımız sonuçları burada kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Hatta baktığımızda 7 günde 369 pound dolar, 14 günde 1715, bir ayda 4000 dolara yakın ortalama olarak 3 ay baktığınızda 7000 dolar ve 1 yıllık bir süre içerisinde baktığınızda arkadaşlar ortalama 12000 dolar üzerinde para geliyor ve tüm zamanlarda ki aşağı yukarı bu 2021'de başlamış yani aşağı yukarı 4 yıl hiçbir şey yapmadan 62000 dolar para kazandı peki hiçbir şey yapmadan derken aslında neyi anlatmaya çalışıyoruz İşte şimdi bunları adım adım anlattığıma ve sizin de anladığınıza emin olun çünkü anladığınız takdirde para sizin için çalışabilir günlük 16000 pound para kazanılır mı? Benim ebay dükkanlarımda bazen 35000 pound para kazandığım var. Youtube kanalıma giderseniz o videolarda da kesinlikle izlediğinize emin olun. Burada görmüş olduğunuz gibi sürekli olarak düzenli paralar gelmeye devam ediyor. Aynı şekilde her geçen gün de bunu devam ediyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Şimdi buna odaklanalım. Arkadaşlar ilk yapmanız gereken bu videonun altına eBay dropshipping yapmak istiyorsanız eBay dropshipping affiliate marketing yapmak istiyorsanız da affiliate marketing yazdığınızı linkin neden mi? Çünkü size bunun ücretsiz olarak kursunu vereceğim. Fakat bunu ulaşabilmek için size vermiş olduğumuz e-mail adresine burada görmüş olduğunuz bir dosya gelecek. Bu dosya içerisinde ister ebay, ister amazon, ister etsy, isterseniz de affiliate marketing ve yapay zeka ile para kazanabileceğiniz iş modellerini anlattığım ücretsiz bir mini kurs gelecek. Mini kurs dediğime bakmayın. Parayı da satın aldığınız çoğu kurstan daha fazla içerik var. Benim kendi internet sayfamda okyanusu.com'da vermiş olduğunuz eğitimler neredeyse 1000 saatin üzerinde olduğu için bu benim için bile. Çünkü bu ticarete başlayanların başarısız olmasının bana göre asıl sebeplerinden bir tanesi sadece platformda neyi nasıl yapacağını öğretiyorlar. Fakat arka tarafta bunun yapıldıktan sonra şirket nasıl kurulur, nasıl tüm dünyaya satılır, ürünleriniz muhasebecisiyle nasıl çalışılır ve vesaire, vesaire gibi bilgi hiç yönünde ne yazık ki yok. Fakat burada anlatacağım şeyler içerisinde arkadaşlar detaylı olarak internet sayfamıza geldiğinizde de çok içerikli olarak göreceksiniz. Kurslar bölümüne geldiğinizde kendi kurslarınıza kurs paneli bölümünden inceleyip hangi eğitim içerisindeyseniz de o eğitime detaylı şekilde bakabilirsiniz. Örnek veriyorum burada ben 23 tane ebay amazon kursu var içinde 23 tane eğitim var vesaire vesaire şimdi bu eğitim kısmına geçeceğim. Önemli olan şey ne yapmanız gerektiği şimdi bu dosya size ulaştıktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken ilk şey dosyanın içerisine geliyorsunuz. Bu sizin için Instagram'da bana yazmış olduğunuz yazılımların da linkini ayrıca yavaş yavaş oluşturuyor. Bakın burada Affiliate Marketing diye bir bölüm var. Gelin Affiliate Marketing sistemi nasıl çalışıyor ona bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar Affiliate Marketing nedir? Affiliate Marketing bizim çalışmak istediğimiz büyük şirketlere reklamlarını, promosyonlarını yaparak para kazanacağımız bir iş modeli. Peki bunu nasıl yapacağız? Ben yüzümü göstermek istemiyorum hiç ah, hiçbir şey yapmak istemiyorum, Onu para kazanmak istiyorum. Peki, bir şeyler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Gerçekçi olalım, bir şey yapmadan bunlara ulaşmak olmaz. Bunları bir kereliğine yapacağız ama onlar bizim için ömrümüzün sonuna kadar çalışacak. Nasıl mı? Şimdi buradaki senaryoda örnek veriyorum. Burada sizler için uygun gördüğünüz bir tane sistem bulmanız gerekiyor. Örnek veriyorum. Ben bu aralar Mac.com'u çok ağırlıklı bir şekilde kullanıyorum. Şimdi Mac.com'a geliyorum. Mac.com'a geldikten sonra nasıl çalışıyor bu sistem? Örnek veriyorum Mac.com sizin yapmanız gereken her şeyi yapay zeka ile otomatik hale açık kodlarla gerçekleştirebiliyorsunuz. Mac.com sizin adınıza sosyal medyada post paylaşıyor, her şey yapıyor. Bunu anlatmayacağım ama anlatmaya çalıştığım şey faydalı olduğunu düşündüğüm içerikleri sizlerle paylaşıyorum. Mesela ben Mac.com benim için belki şu an dünyada kullandığım en iyi yapay zeka programlarından bir tanesi nasıl çalışıyor? Örnek veriyorum. Şimdi ben burada yeni bir senaryo oluşturmak istiyorum. Tabii bunlar için biraz teknik bir bilmek gerekiyor ne yazık ki arkadaşlar ama işin en basitini anlatayım. Benim adıma ben 724 post paylaşan ve içerik üreten bir şey istiyorum. Bunu otomatik yapay zekanın yapmasını istiyorum. Buradaki senaryo arkadaşlar ben mac.com'a geliyorum ve neyi nereden bağlamak istiyorsan burada gördüğünüz yüzlerce şeyin benim için otomatik yapılabileceğini görüyorum. Etsy'e ürün yüklüyor, Pinterest'te post paylaşıyor vesaire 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 vesaire. Önemli olan şey sizin ne yapmak istediğinizi bilmeniz. Şimdi burada ben örnek veriyorum daha güzel tanımlamış olduğum bir e, senaryo var. Burada geliyorum arkadaşlar import boyut konuk bölümüne tıklıyorum ve buradan benim bilgisayarımda yapmış olduğum e, file dosyasını bulmam gerekiyor. Tabii ki burada hemen ben desktop bölümüne geliyorum şuraya desktop bölümüne geldikten sonra Burada akın JSON açıyorum. Bu sizde yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Eğitim içerisinde güncel olarak koyacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi sahneler içerisinde bana bir dosya geldi. Bu dosya nitelikse yarıyor. Bu dosyayı sizin yaklaşık 7 saat boyunca yaptığınız şey saniyeler içerisinde hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan sadece Runs Once tuşuna basarak otomatik yapmanızı sağlık. Peki çalışıyor? RSS programı sizin için detaylı olarak algoritmada istediğiniz konuyla alakalı bütün haberleri sergiler içerisinde çekiyor. Çektikten sonra bunu RSS'e gönderiyor. Bu iş ne yapıyor? Bu algoritmada en çok işinize yarayacak önemli bilgide doğru bir şekilde yayınlıyor. Sonra bu bölümünde, bu bölümünde değişik platformlarda ürünlerinizi, içeriklerinizi oluşturabilmeniz için gönderiyor. Siz buraya istediğiniz farklı sosyal medyalarınızı da ekleyebilirsiniz. Fakat benim anlatmaya çalıştığım şey ses bölümüne geliyorsunuz. ses bölümüne geldikten sonra burada buraya eklemeniz gerekiyor RSS bilgilerini. Bu tamamen yazılmış ve özel bir şekilde hazırlanmış bir yapay zeka. Nasıl? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Buradaki yapay zeka arkadaşlar gördüğünüz gibi bir komut almış. Yani bir prompt içlerine yazılmış. Burada diyor ki sen AI tool expertise'in bana vermiş olduğum bu article'ı doğru bir şekilde ki buradaki ilk article oluyor buradaki senaryoda In, ve bu yolla e, sosyal medyada post oluşturup e, güzel bir içerik yapacaksın ama diyorum ki içerisine URL'i koyma yani bilgilerden nereden şeklini koyma o yüzden de flexibility kullanıyoruz. Flexibility'de bu gelen article'ı değiştirerek kendi yorumunu katarak yazıyor. Burada kullandığınız modelleri de seçebilirsiniz buradaki senaryoda. Şu an bunu kullanıyoruz. Buradan sonraki senaryoda motor bölümüne geldiğinizde ChatGPT'ye bir tweet atması için bir yetiş sistem yapıyor. Tabi buradaki senaryoda yapay zekanızı bunu ayarlamanız gerekiyor. Ne demek? ChatGPT'nin ya da Prexbid'in API keylerini almanız gerekiyor. Bakın buradaki senaryoda ChatGPT buraya gönderdim diyor ki sen sosyal medya uzmanısın diyor ve burada X platformu için ilk olarak şu ikincisinden gelen, flexibility'den gelen ve bir birinci mesajdaki content ki buradaki senaryoda RSS oluyor. Özetleyerek doğru bir şekilde yaz. 280 karakterini geçme bir post içerisinde çünkü tweet programları yine biliyorsunuz. Mesela mesela şimdi bunun içerisinde çok farklı şeyler var. Bunları kendinizin yapması gerekiyor arkadaşlar. Ben bu otomasyon sistemi çok yakın zamanda eğitim içerisinde göstereceğim. RSS'de de burada görmüş olduğunuz gibi benim bir feed'im var. Bu feed'inizi arzu ettiğiniz takdirde şekilde değiştirebilirsiniz değiştirdikten sonra tabi burada çıkmaz ama şöyle yaparsak direkt adasese ulaşabiliriz adasese giriş yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar burada artık hangi hesapla giriş yapıyorsanız giriş yaptıktan sonra konunuzu seçiyorsunuz ve o konu hakkında size data çıkıyor bu deneme hesabı tek yapmanız gereken burada örnek veriyorum ben e-ticaret olarak bu deneme hesabını da yapmışım buraya yazdığınızda önünüze detaylar çıkıyor vesaire vesaire bu sizin adınıza hiçbir şey yapmadan, yani bu sistem kurduktan sonra hiçbir şey yapmadan çalışıyor. İyi Tek yapmanız gereken mac.com Mac. internet sayfasına geldiğinizde bunun süresini ayarlıyorsunuz. Süresini ayarladıktan sonra arkadaşlar buradaki senaryoda run once diyorsunuz ve o otomatik olarak günlük içerik oluşturuyor. Şimdi bu deneme hesabı olduğu için kısıtlamalar var. Kısıtlama dediğim şey burada görmüş olduğunuz gibi ilk önce senaryoyu kaydetmem gerekiyor. Kaydettikten sonra kaydedebilmem için benim API'ye girmem gerekiyor. Bu API key'lerine ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar tek yapmanız gereken burada bunu göstermeyeceğim ama varsayalım. Brexit bir API alacaksınız. 5 dolara yakın bir para yüklemeniz gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Ve belki bunu 3 ay bile kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken setting bölümüne giriyorsunuz. Setting bölümüne geldiğinizde API'ye tıklıyorsunuz ve API key'inizi oluşturuyorsunuz. Bu aynısı ChatGPT'nin de geçerli. ChatGPT'nin de API bölümüne geldiğinizde size oluşturmuş olduğu buradaki API key'sini alıp kullanabilirsiniz. Bu yapay zeka ne işimize yarayacak? Şimdi ikinci aşamada arkadaşlar bu içerikte oluşturduktan sonra biz menin şey adlı programa geliyoruz. Hepsinin link açıklamalarda mümkün mertebe bırakmaya çalışacağım. Ama ve lakin olur da unutursam bana instagram okyanus nokta okyanus sakin Buradaki hesaptan ulaşırsanız yazın bana ben size linkleri mümkün mertebe göndermeye çalışırım arkadaşlar. Çünkü çok kişi şey yazıyor yetişemiyorum. Şimdi İkinci senaryoda Mac.com'dan ManyChat'e geçtik. ManyChat ne yapıyor? ManyChat'in içerisinde de bir automation sistemi var. Ben yapay zeka ile bir sistem kurdum. Örnek veriyorum. Buradaki flow'u örnek olarak size gösteriyorum. Buradaki senaryoda Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar, biri herhangi bir şekilde bize bir soru sorduğunda yapay zeka bunu bizim adımıza bir sistem oluşturacak şekilde oluşturuyor. Peki nasıl çalışıyor? Örnek veriyorum. Yapay zekaya Messenger üzerinden, Telegram üzerinden, WhatsApp üzerinden ya da Instagram üzerinden yazılan bir komutu burada link geldiği zaman yapay zekaya gönderiyor. Yapay zekaya gelen bu sistem Ürün hakkında detaylı bilgiyi çektikten sonraki buradaki senaryoda API key lazım çünkü yapay zeka ile beraber çalışıyoruz. Burada bir action almasını sağlıyoruz. Burada Bu gelen soruya bir tek koyuyor. Bir i̇lerleyen zamanlarda işinize çok detaylı şekilde yarayacaktır. Sonra Yapay zeka onar saniyelik aradıklarla konuşmaya devam ediyor. Saniye başına yazmıyor. İlk önce komutu gönderiyor. Gelen komutların cevabı buluyor. Cevap bulduktan sonra örnek veriyorum. Birisi bir şey sordu size. Bu linke nereden oluşturabilirim? Yapay zeka datasında bu bilgi sahip olduğu için size, size sorulan mesajı direkt otomatik olarak gönderir. En sonunda eğer artık işlemi çözüldüyse de burada başka bir sorun varsa yeniden bir form oluşturmasını sağlıyor. Buraya geldiğinizde eğer bu cevaplar buradaki senaryoya uygunsa da şekilde farklı bir soru sormasını söylüyoruz. Burada optimization sisteminin içerisine girdikten sonra tek ekleniyor. Ben real estate etiketlemişim. 5 dakika sonra da bununla ilgili bir mesaj gönderiyor. Şimdi burada çok farklı senaryolar da oluşturulabilir. Abi bu ne ya? Çorba gibi düşünebilirsiniz. Önemli değil. Kendi senaryonuzu da kendiniz saniyeler içerisinde oluşturabilirsiniz. Nasıl mı? Tek yapmanız gereken New Automation bölümüne geliyorsunuz. Hatta şu an yapay zeka da sizin için bu otomasyonları kurmadan yapıyor ama ekstra 29 dolarlık bir para alıyor. Sanırsam 14 günlük deneme sürümü için ben aşağıda linkini paylaşacağım. Ücretli mi ücretsiz mi bilmiyorum ben ücretsiz diye biliyorum ama linkini ben paylaşıyorum. Sizler de bu şekilde otomasyonunuzu kurarsınız. Ne için otomasyon kurmak istiyorsunuz? Diyelim buradaki senaryoda Instagram kanalınız için. Ne yapmak istiyorsunuz? Size özelden mesaj atanlar mı, otomasyon olarak konuşmanızı sağlayan mı, DM olarak yollayan mı, video generate list mi vesaire vesaire. Buradaki senaryoda hangisi sizin için? Önemli ise buradaki bir fontu oluşturabilirsiniz. Burada görüyorsunuz canlı yazında yazanlar gibi ve kuponları vesaire vesaire ya da sık sorulan sorular. Eğer hiçbiri değilse Start from Scratch bölümüne gelerek kendi senaryonuzu oluşturabilirsiniz. Buradaki senaryoda New Trigger bölümünden hangi hesap için çalışacağınızı ve ne için kullanacağınızı seçmeniz gerekiyor. Varsayalım buradaki ücretsiz hesaplar benim yanlış bilmediğim kadarıyla sadece bir tane seçmenizi sağlarken profesyonel hesap larda bütün içerikleriniz için seçim yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi sadece bir tanesini seçmenizi izin veriyor. Örnek veriyorum ben sadece bunu seçiyorsam kontin diyorum. Eğer pro, pro iseniz ki kesinlikle tavsiye ederim sizlere arkadaşlar. Hepsini seçebiliyorsunuz. Şimdi bunu seçtikten sonra kontin diyorsunuz ve Instagram olarak seçiyorum ben. Instagram seçtikten sonra buradaki senaryoda size müşteri ya da insanlar ne yazıyorsa onun linkini gönderebiliyorsunuz. Şimdi ne alaka ya? Şimdi Mac mac.com bir içerik oluşturdu. Menü chat arka tarafta onlara mesaj atıyor. Ben ne zaman nasıl para kazanacağım? İşte geliyoruz. Affiliate marketin hiçbir şey yapmadan dediğim ama bunu kurduktan sonra ömrünüzün sonuna kadar sizin için çalışacak sistemi. Ortalama 15 dakikanızı alır. Bilen insanlar için nasıl yapılmayacağını yani öğrenmeye çalışanlar için gerçekçi olalım herhalde bir 3-4 ayınız alacaktır. Kurulum değil nasıl çalıştığını anlamak ve bundan nasıl para kazanmak. Şimdi para kazanma kutusunun içerisinde geldiğimde benim sizler için paylaşmış olduğum arkadaşlar 2024 2025'e güncellenecek olacak bir şekilde affiliate sistemi var. Bakın burada yazmışım ki harika bununla başla. Ben buradan partner site'a tıklıyorum. Partner site'a geldikten sonra içerisinde neredeyse bilmiyorum rakamını ama yüzlerce, binlerce e, affiliate şirketi var. Ve ben Partner geldiğimde buraya kayıt oluyorum. Ve kayıt olduktan sonra bana bunlar affiliate linkleri veriyor. Bakın şurada önemli bir nokta var. Burada ödeme yöntemleri diye eklemiş olduğum yerde şöyle bir durumun söz konusu olduğunu görüyoruz. Bakın ile ödeme yapıyor. ile ödeme yapıyor. Başka yerleri görebiliyor muyum buradan? Yok göremiyorum. Peki bu PayPal ile ödeme yapıyor, Stripe ile ödeme yapıyor. PayPal ile Wise Şimdi buradaki senaryoda şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer PayPal hesabınız yok ki, yoksa buradaki senaryoda Live Chat programı sadece PayPal üzerinden ödeme yapıyormuş. Buna kayıt olmanızın bir mantığı yok. Çünkü PayPal'ınız yoksa ki açabilirsiniz ama varsayalım yok. O yüzden... Paypal'la çalışan bir yerle çalışmak sizin için mantıklı olmayabilir. Ama Wise hesabınız varsa e, buradaki senaryoda bu şirket size Wise üzerinden çalışmanızı sağlıyorsa buradan buraya kayıt olup e, onların tanıtımını yapabilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Üçüncü adama bu aşım çok önemli. Lütfen doğru izlediğinize emin olun. Şimdi varsayalım ben menü programıyla çalışacağım değil mi? ManyChat programına geliyorum ve burada benim kendi hesabımı açıyor. ManyChat chat Affiliate yazalım. Genellikle hepsinin altında var zaten ama benim hesap açık olduğu için burada direkt şey yapıyor. Me niche affiliate partner program. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar buraya tıkladıktan sonra nasıl kayıt olacağımız hakkında bize bilgi veriyor. Buradaki senaryoda menü seçinin nereden kayıt olacağınızı göstermiyor ama genellikle gösteriyor. Burada Join Now butonu var. Join Now butonuna tıklıyorsunuz ve bundan sonraki senaryoda size özel bir tane link oluşturuyorlar. Bu linki oluşturduktan sonra da buraya bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Bu da bu da bu da kabul ediyorsunuz. Submit diyorsunuz. Bakın partner stack size her gün düzenli olarak dediğim gibi buradaki senaryoda ödemelerinizi yapıyor yani yapmıyor diye düşünüyorsanız bakın burada ben zaten açıp gösterdim hani hepsini tek yapmanız gereken buradaki senaryoda partner stack hesabınıza geliyorsunuz eğer zaten varsa başvurmanıza gerek yok çünkü partner stack kayıt olduğunuz zaman hepsine ulaşabiliyorsunuz şimdi diyelim buradaki senaryoda ben buraya ne yazayım menü chat mini chat olarak yazıyorum. Mini chat programını ben burada kayıtlı mıyım? Hemen bunu bakacağım. Eğer değilsem ne yapmam gerekiyor? Burada kayıtlıymışım. Ama mini chat ben partner stack üzerinden değil impact üzerinden çalışıyorum. Buraya diyor ki yüzde kayıt olduklarında 30 kişi yüzde 40 komisyon ödüyormuş. Tek yapmam gereken link bölümüne geliyorum. Link bölüme geldikten sonra buradaki linkimi alıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi iki ay yüzde 50 indirim veriyorlarmış. Bu yüzden ben bu linki sizinle de paylaşacağım. Affiliate link olduğunu da unutmayın. Herhangi bir şekilde bana sadece kanal destek oluyorsunuz ama siz de kayıt olduğunuzda size de %50 2, 2 ay para veriyormuş. Aksi takdirde tüm parasını ödeyeceksiniz. Peki İyi tamam hani affiliate linkini de aldık abi Akıncım. Şimdi ne yapacağız bu linkleri? Şimdi gelelim üçüncüden sonraki dördüncü yapay zekaya Caption AI. Caption AI ben ortalama iki buçuk yıl gibi bir süreden beri kullanıyorum herhalde. İki iki buçuk tam emin değilim. hayatımda kullandığım en güzel yapay zekalardan biri diyebilirim. Bildiğiniz üzere benim kendime ait de bir yapay zeka programım var. Bütün yapay zekaların hepsinin içerisinde olduğu bir yapay zeka. Bu yapay zeka ne iş işe yarıyor. Bu yapay zeka burada görmüş olduğunuz gibi bütün her şeyi yapmanızı sağlıyor arkadaşlar. Nasıl yani? Bütün yapay zekaların hepsinin bir yapay zekada olduğunu düşünün. Yani içerik üretmesinden, yapay zeka konuşmasına, e ürün dizaynından, e yani burada görüyorsunuz bütün blog yazabiliyorsunuz. E-commerce, developer, e reklam çıkmak için, e kafanıza göre oluşturmak için custom bıraktım orayı. Sosyal medya, voiceover, YouTube, RSS, akademik, business, müşteri servisleri, entertainment yani eğlence üzerine şarkı sözü yazabiliyorsunuz vesaire. Web sitesi için aklınıza gelecek reklam ve Facebook reklamları, dil öğrenme, gramer, e-mail marketing, fitness, sağlık üzerine programlar, yemek planları, yazı yazmak istiyorsanız e-kitap yazabiliyorsunuz ve kafanıza göre işte çocuğunuza nasıl anlatacağınız üzerine yüzlerce farklı şey var. Tek yapmanız gereken buradan oluşturmasından fotoğrafa affiliate marketingden tutun. Aklınıza gelebilecek her şeye kadar da yapabiliyorsunuz. Çok farklı future'lar var. Buradan vaktiniz olduğunda girip sizler de bakabilirsiniz. Ama benim anlatmaya çalıştığım şey Cap'cim bizim buradaki senaryoda ne işimize yarayacak? Okyanus AI ile kullanırsanız çok işinize yarayacak ama diyelim buradaki senaryoda AIS Generator bölümüne tıklayacağız. Get Started bölümüne geleceğiz. Ve buraya geldikten sonra buraya kendi linkimizi daha demin aldık ya Burada gördüğünüz üzere AI Creator bölümüne geliyoruz ve burada AI Ads bölümüne tıklıyoruz. Aldığımız linki buraya yapıştırdıktan sonra... Yapay zeka bizim adımıza bu video yani bu tanıtacağımız şeyle ilgili saniyeler içerisinde bir içerik üretiyor. Sistem nasıl çalışıyor arkadaşlar? Sistem şu şekilde çalışıyor. Ee, ilk önce mac.com'dan yapmak isteyenler yapabilir. O zamanki senaryoda buna ihtiyacınız yok. Ama her şey yapacaksanız bakın burada saniyeler içerisinde oluşturdu. Devam et diyorum buradaki senaryoda fotoğraflarını vesairelerini de çekti. Ben içeriği oluşturuyorum videoyu paylaşıyorum sorusunu soranlara menü chat üzerinden otomatik sistem mesaj gönderiyor ve satış geldiğinde de otomatik olarak burada görmüş olduğunuz gibi her gün düzenli olarak affiliate marketten paralar geliyor. Yani günlük binlerce on binlerce pound para kazanabiliyorsunuz bu sistemden. Size gösterdiğim gibi sadece doğru kişiyle nasıl çalışacağınızı bilmeniz gerekiyor. Bu kadar basitti. Videonun oluşması ortalama olarak 3 dakika alır. Buradaki yapay zeka hangisini istiyorsunuz onu seçersiniz. Pontunu seçersiniz ve o 5-10 dakika içerisinde bunu oluşturacak. Bunu da sosyal medyanıza paylaşabilirsiniz. Burada ben eğitim içerisinde çok detaylı şekilde bir yerde paylaşıp on binlerce yerde nasıl paylaşabilirsiniz. Onu da göstereceğim. Hatta en önemlisi arkadaşlar burada kesinlikle ve kesinlikle benim hayat yani oyunları değiştireceğine inandığım bir yazılım Repurpose IO, Repurpose IO gerçekten ve gerçekten inanılmaz derecede bu paylaştığınız içerikleri on binlerce farklı platformda paylaşmanızı sağlıyor ve hem de saniyeler içerisinde örnek veriyorum benim bugün e, takvime baktığınız zaman arkadaşlar e, günde herhalde ortalama 200-300 tane Reels farklı farklı platformlarda paylaşıyor ve bunu 7/24 yapay zeka yapıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi mesela dün 250'den fazla farklı platformlarda içerik paylaştığını sizlere gösteriyorum. Tekrar bir şey söyleyeceğim. Eğitimini çıkarmamı istiyorsanız bunu nasıl yapılacağını öğrenmesin. Biraz karışık olduğunu biliyorum ama yapıldıktan sonra gelen sonuçları gördüğünüzde de hak vereceksiniz. Zaten bunu herkes yapabilse emin olun günde 16 bin tek başına da kazanabilir. Yani şu an olduğunuz bilgi öğrenmediğiniz şeyler olduğu için size karışık geliyor. Bu bilgileri öğrenip doğru bir şekilde kullanırsanız bu şeyler size kolay gelmeyecek. Zaten hani diğerlerinden sizi ayıran şey de bu olacak. Bu bilgi ve bu bilgiyi doğru kullanabilmek. Peki gelelim ikinci iş modelimize eBay Dropshipping günlük olarak bize gördüğünüz gibi 100, 200, 300 pound üzerinde paralar gönderiyor. Diğer sayfalara geçmeyeceğim. Orada bazı özel bilgilerim çıkıyor çünkü ama şunu anlatmaya çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Bu sistem nasıl çalışıyor? Bu sistem benim arzu ettiğiniz takdirde önerebileceğim en güzel şeylerden bir tanesi. Çok düşük sermayelerle internette en hızlı şekilde para kazanabileceğiniz ikinci iş modeli eBay dropshipping. Peki nasıl çalışıyor? Arkadaşlar, ilk önce bu yine size vereceğim para kazanma kutusunun içerisinde satan ürünler adlı bir dosya var satan ürünler dosyasını buraya geliyorsunuz ve burada satan ürünler listesine ulaşıyorsunuz. Şimdi burada önemli olan noktalardan bir tanesi bu ürünleri listelemek ne işinize yarayacak? Şimdi size gösterebilmek adımına Amazon hesabına giriyorum. Amazon hesabına giriş yaptıktan sonra ben yapay zeka ile buradaki en çok satan bilgileri böyle bilgisayarıma çekiyorum. Bu bilgisayarlardaki çıkan bu ürünleri de hesap yönetimindeki sevgili arkadaşlara yüklüyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü gerçekten hesap yönetiminde insanların çok daha başarılı bir şekilde ekonomik özgürlüğüne kazanması için çalışıyoruz. Hesap yönetimi nedir? Sizlerin için bu ürünleri dükkanlarınızı listeleyip otomatik bir şekilde ürünleri müşterinize gönderip takip numarası ekleyerek siz hiçbir şey yapmadan sizin adınıza 7-24 çalışan bir ticaret sistemi kurmak. Peki bu sistem para kazandırıyor mu? Tekrar dediğim gibi arkadaşlar bu sistem doğru şekilde yapıldığında sizlere gerçekten çok ciddi paralar kazandırabilir. Nasıl mı? Tek yaptığım şey burada örnek veriyorum. Hemen geliyorum. Estimate Sale bölümünden Estimate Revenue bölümüne geliyorum. Yani aylık olarak ne kadar para kazandırdığını görebilmek amaçlı. Bunu görebilmem için arkadaşlar ilk önce yapmam gereken tek şey. Buraya geliyorum. Ürünlerin fiyatlarını buluyorum. Bulduktan sonra ne kadar para kazandırmış Estimate Revenue şuraya tıklıyorum. Ve bu ürün yarım milyon kazandırmış. Hangi ürünmüş DJ Osmo. Tamam bu ürün şu kadar kazandırmış. Bu Bunları sizler dükkanlarınıza listelemesini yapıyorum siz kendiniz yaparsanız nasıl yaparsınız bu arada hani harika bir kamera ben de onu kullanıyorum şu an şarjı bitti sadece e, diğer tarafta yani gerçekten mükemmel bir ürün 680 dolara yakın bir fiyatı var ve mükemmel bir ürün şimdi ben ne anlatmaya çalışıyorum bu ürün satıyor mu ben bu ürün satıyorsa arkadaşlar bunu saniyeler içerisinde bir tuşla turkolisteri kullanıyorum Facebook dükkanımı atıyorum ondan sonra ebay dükkanımı atıyorum ondan sonra diğer dükkanlarımı atıyorum ve böylelikle görmüş olduğunuz gibi saniyeler içerisinde bir tuşa basarak insanlar bunu kendi başına yapıp fotoğrafları indirip arka tarafta açıklamalarını yanlış yapıp açıklamalarından sonra ürün fiyatlandırmasını yanlış yaptığından dolayı hesapları çok daha kısa bir süre içerisinde açılmadan şey oluyor. Fakat bu bizim kurmuş olduğumuz sistem yapay zeka destekli olduğu için 7.24 sizin adınıza çalıştığından dolayı görmüş olduğunuz sonuçları her gün düzenli olarak yani görüyorsunuz her gün ayın 19, 20, 21, 22 her gün düzenli olarak size bir pasif gelir sağlıyor ve bu paraları sadece kar olarak görüyoruz arkadaşlar. Hani arka tarafta giderler var. Onlar da ayrı bir konu. Bu ürünler ortalama yüzde %100 kar marjı ile satılmış. Yani buradaki senaryoda eBay bana günlük 46 puan para ödüyorsa ortalama olarak 23 puan benim cebime kalan ana para oluyor. Bu da akıllarda kalsın. Çoğu arkadaş bunu net profit sanıyor. Değil. Çünkü günlük olarak biz de bu ürünü alırken de bir ücret ödemesi yapıyoruz. Her şey kaldıktan sonra. Fakat Ön önemli noktalardan bir tanesi sizin adınıza siz hiçbir şey yapmadan sabah kalktığınızda böyle bir sistem kalkıyor ve o bir bakıyorsunuz satış gelmiş. Yani bunlar çok mümkün. Doğru ürünü bulup dükkanınıza listelediğiniz zaman emin olun çok ciddi paralar kazanabiliyorsunuz. Ve her gün düzenli olarak bu şeyi yapmaya devam ettiğinizde de sistem otomatik için sizin adınıza çalışıyor. Bu sisteme de kayıt olmak isteyen arkadaşlar varsa lütfen ve lütfen okyanusu.com internet sayfamıza gelsin. Sizler için burada planlar ve paketler var. Bunları detaylı şekilde yapsın. Baksın eğer ebay dükkanınız varsa benimle bir ön görüşme yapmak durumundasınız. Ben çünkü bu programları herkesi dahil etmiyorum. Gerçekten bu saatten sonra para kazandıracağım insanları ben seçmek istiyorum. Kayıt olmak isteyenler benimle görüşsün. Eğer hesap her şeyi mümkünse seve seve yardımcı olurum ve sizin adınıza otomatik olacak bu şekildeki satan ürünler listesini sizlere listelerim. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken görüşmede detaylı olarak size vereceğim şeyleri yapmak olacaktır. Peki gelelim sizin için hangisi daha sağlıklı bir iş modeli? Sürekli olarak para gönderen afiliyet marketi mi yoksa sizin adınıza otomatik olarak çalışan ebay dropshipping mi? Bunu yorumlarda yazdığınızda size vereceğim para kazanma kutusunun içerisindeki dosyalardan kendi ekonomik özgürlüğünüzü 2025 yılında sağlayabileceğinizi ümit ettiğim bir video çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup desteğinizi de gösterdiğiniz için ayrıca de size sonsuz sonsuz teşekkür ederim. Ta ki o zamana kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.